Selam arkadaşlar. Bugün Singapur'dayım. Tayland'dan Singapur'a geçiş yaptım. Size de şöyle arkamda manzarayı biraz göstereceğim. Güzel bir noktadayım. Buradan yayın yapacağım. Bugün bahsetmek istediğim konular teknolojiyle alakalı. Üç tane konu var aslında. Bir tanesi SpaceX'in roketi. Biliyorsunuz gene ikinci kere başarılı bir şekilde SpaceX roketi 13 tonluk, yanlış hatırlamıyorsam neredeyse yani bir şu gökdelenden, şu an içinde bulunduğum gökdelenden bile daha büyük bir cisim başarılı bir şekilde land etmeyi, yani geri gelmeyi başardı. Hani SpaceX'in. Ve Elon Musk'ın bununla ilgili bir tweet'i oldu. Bu tweet'e göre, ki bunu aslında daha önce de söylemişti zamanında ama hani bunu resmi olarak bu şeyle beraber tekrar teyitlemiş oldu. Yani uzun vadeli planları aslında bu roketlerle beraber atıyorum Londra ile işte New York veya hani onlar hadi yakın oldu da San Francisco ile Londra arasını vesaire böyle hani normalde 20, 13-14 saatlik mesafeleri uçakla olabilen yarım saate vesaire 20 dakikayı yarım saate indirmeyi hedefliyorlar. Yani aslında bu SpaceX teknolojisi sadece uzay yolculuğunu şu an halihazırda yaptığı gibi çok ucuza indirmeyi sağlamayacak. Yakında aynı zamanda uçakları da aslında disrupt edecek. Boeing, Airbus vesaire gibi şirketleri de disrupt edecek. Aslında bunun sinyalini verdi bugün çok net olarak. Roketlerle ilgili bugün Türkiye'nin de zaten iki tane biliyorsunuz roketi gitti aslında şeye. Bu SpaceX uçuşuyla beraber uzaya. Yani zaten uzay yani sadece 300 bin dolarmış sanırım. 300 bin dolara eskiden yani milyonlarca dolar tutacak bir şeyi şu anda 300 bin dolara iki tane roketi Türkiye, bir tanesi Bayraktar bu arada, göndermiş oldu. Bu en son SpaceX hareketiyle. SpaceX sayesinde. Ama dediğim gibi yakında hani insanlar da uçabilecekler. Bu neden enteresan? Şu anda Çin biliyorsunuz Boeing'e ve Airbus'a alternatif yeni bir uçak geliştirme hani çabası içinde ve hani bir tane aslında yapmış durumda. Ama tabii henüz tam seri üretime geçtikleri ve dünyayı satabildikleri söz konusu değil. Tam bunun paralelinde bunun olayın gerçekleşiyor olması enteresan. Hani yani bir nevi aslında inovasyona yatırım yapıyor adamlar ve hani belki 10 sene 20 sene sonrasında teknolojisini geliştirmiş oluyorlar. Bu yönden hem enteresan. Sadece kopya çekmiyorlar yani. Hem de şu yönden de enteresan. Bir yandan bakıyorsunuz hani açıkçası şu anlamda da güzel. Yani Rusya gidiyor, o yaptıkları biliyorsunuz füzeler müzeler hani yani eforları adamların şey üzerine yani hani dünyayı yok etmek üzerine. Ama yani burada güzel herkese faydası olacak güzel işler de çıkıyor. Yani kafayı <laughs> nereye yorduğun çok önemli.
Tabii maalesef ikisini de yormak gerekiyor. Yani yoksa çünkü işte bu orayı boş bıraktığınız zaman bu sefer de başkaları yapıp sizi tehdit ediyorlar. Ama Silikon Vadisi bunu uzun zamandır unuttu, onu söyleyebilirim ben. Silikon Vadisi'nin biz open internet vesaire, hani açık internet üzerinde çalışırken bir sürü bir yandan da silah teknolojileri vesaire geçti ve dünya şu anda bulunduğumuz noktada yani maalesef. Biliyorsunuz savaşlar konuştu. Neyse. Bu defteri kapatayım. İkinci konu. İkinci bahsetmek istediğim konu neydi? Onu hatırlamaya çalışıyorum şu anda. 3 tane konu vardı. Bir tane, şundan bahsedeyim. Türkiye'ye dönelim. Türkiye ile ilgili bir konu. Getir biliyorsunuz, Getir'in CEO'su Nazım Salur'du sanırım. Mubadele, işte onların yatırım aldığı Birleşik Arap Emirlikleri'nden olan grup 2 küsür milyar dolar yatırım almışlar duyduğum kadarıyla. Onu bir eleştirdi. Çünkü işte Getir'in şeyi Mübadele Getir'e konuyormuş şu anda hisselerine. İkiye ayıracaklardı güya şirketi. O öyle olmuyormuş galiba. Ha bir sürü işte eleştiriler geliyor işte şimdi işte şey millet şey diyor işte siz de çalışanlarınızın hisselerinizi konmuştunuz falan, şimdi gidip laf etmeyin mübadeleye falan filan diyorlar. Bilmiyorum. Tek bildiğim şey şu arkadaşlar. O konuda şu yorum yapacağım. Getir'de bir çaba vardı, bir mücadele vardı. Başarılı, yani içeride kim nasıl çıkacak bilmiyoruz. Hukuki süreç olacak belli ki. Göreceğiz. Ama sonuçta bir değer çıktı mı çıktı. Umarım bu değer yanmaz. Hani adamlar mücadele etti bir şekilde. Ben şeye çok gülüyorum. Kimisi şimdi hatta bunu tweet ettim. Gidip eleştiriyor şeyi. Nazım ve Salur falan. Yani tamam şeyini eleştirebilirsin hani. Ne derler? Tanımıyorum etmiyorum. Hani adamın halini, tavrını vesaire eleştirebilirsin ama sonuçta yani adamlar gerçekten değer yarattı yani. Şimdi sen bunlara laf etme yani o yönden. Eden de yani gidip kendisi 10 dolara hisse yatırımcılara hisse satıp ondan sonra hani penny stock durumundan şu anda döndürmeye çalışan şeyler. Yani o yüzden herkesin böyle şu anda düşene vuruyor olması bana saçma geliyor. Hani sonuçta mücadele yani. Hani bir girişim yapıyorsanız, startup yapıyorsanız bu bir mücadele. İniş var, çıkış var. Gerçekten bu mücadeleyi verdi mi bu adamlar? Verdi. Hani hataları var mıdır? Olabilir. Bu da vardır. Tavırları kötü müdür? Olabilir. Doğru, kötüdür. Ama yani herkes bir mücadele, yani biraz olgunlukla bu mücadelelere bence saygı göstersin. Ben bunu öneriyorum herkese.
Hepimizin buna ihtiyacı var sonuçta. Bu merhamete yani öyle söyleyeyim. Bu ikinci konuydu bahsetmek istediğim. Bu arada bir sürü aslında gelişme var bu aralar. Ha, üçüncü konu da şu. GPU, ha, bu çok önemli aslında. Aslında ilk bundan bahsetmem gerekirdi. GPU'larla ilgili Amerika'da şöyle bir yeni bir Beyaz Saray tam gitmeden Biden yönetimi bir karar verdi. 3 tane şeye ayırdı. GPU ithalatına, gruba. Ve buna göre hani bir grup işte şey ülke 10-17 sanırım ülke, yani çoğu işte Avrupa ülkesi olmak üzere Amerika'nın GPU'larına sınırsız erişim sahibi olabilecekler. Bir grup ülke sınırlı bir sayıda erişim sahibi olabilecek. İkinci liste deniyor buna. Üçüncü liste ise tamamen izin yok. Yani Çin gibi ülkeler muhtemelen, Kuzey Kore. Tam o listelere bakmadım şu anda ama yani böyle ülkeler olduğu konuşuluyor. Mesela Singapur, şu anda içinde bulunduğum ülke Singapur, ikinci listede olduğuna çok şaşırıyorlar. Çünkü adamlar sonuçta Amerika'nın en büyük ortaklarından. Ama o kadar Çin'e yakın ki yani buraya verirse Amerika GPU çok kolay bir şekilde smuggle edileceğini, hani kaçırılabileceğini biliyor Çin'e. O yüzden mesela Singapur'u da ikinci listeye koymuş. Türkiye de bu arada ikinci listede. Üçüncü değil ama ikinci listede diye biliyorum ben. O da böyle bayağı bir şey oldu. Çünkü biliyorsunuz Bayraktar'ın özellikle maalesef. Yani her şeyi çünkü aynı grubu veriyorlar ve akraba. Hani o yüzden beni çok rahatsız ediyor bu arada. Onu açıkça belirteyim. LLM falan geliştirmeye çalışıyorlardı. Hani bu mesela onları biraz sekteye uğratabilir. Ama gerçi gene dediğim gibi bence bunun Amerika'nın da çok da yapabileceği bir şey yok burada. Hani istediği kadar yasak koysun. Nvidia dicisi gördüğünüz ufacık bir alet aslında GPU dediğiniz. Dolayısıyla hani almak isteyen kaçak yollardan vesaire bence gene almaya devam edecektir gibime geliyor. Bakalım, GPU'lar çok önemli yani önümüzdeki süreçlerde. Çünkü yapay zekanın beyni o yani. Ve çok kızışan bir savaş. Çin, Amerika arasında neler olacak göreceğiz. Durum budur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar.